Toplanıyorlar. Bugün de bir sonuç çıkmış mı diye baktım. Yani herkes var. Şimdi AK Parti Başkanı Gürhan Albayrak da var. Şimdi tabii bu CHP Başkanı Talat Yalaz'ın bu açıklamaları var işte bunlar. Ben niye yokum diyor. Diğer parti liderleri niye yok diyor, örnek veriyor.
Tabii hatırlatmakta fayda var. Gürhan Bey aynı zamanda bir sanayici.
Ha, ya sanayici şu var. Sanayi Odası meclis üyesi.
Evet.
Meclis üyesi mi ya da yönetim kurulu üyesi tam bilmiyorum ama yönetim kurulu üyesi.
Yok yani
Yönetim yok da mecliste var galiba.
Şu anda ayrıldı da şeydi, üyeydi yani.
Sanayi Odası meclisinde. Şimdi bu yani toplanıyor. Buradan bir şey çıkar mı? Bir şey yapılır mı? Ne olur bilmem. Ama yani bu eleştirilere dikkate alınması lazım. Bu işte Eskişehir İş Konseyi'nin yani belediye başkanı gerçekten olmadan böyle bir konseyler pek ilerlemez diye düşünüyorum. Ha derlerse arkadaş biz sadece bunu sanayi çevresinde yapıyoruz. O zaman Ekrem Birsen'i veya diğer oda başkanlarını da almamak lazım işte baktığımız zaman. Ama şimdi iş konseyi işte ne var? Ticaret odası, sanayi odası, OSB, borsa var.
organize.
Bir de Esnaf Odaları Birliği var. Bunun üzerinde şekillenmiş. Yani anladığım kadarıyla Gürhan Albayrak bunu kendi parti faaliyeti gibi düşünmüş ve öyle yapmış, öyle yönetiyor. Benim gördüğüm bu. Adını da Eskişehir İş Konseyi mi yapmışlar? İş Konseyi yapmışlar.